Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Hepsi buraya geliyor. Beyler.
Ya nereye geliyor abi ya?
Lan geliyor. Hepsi buraya geliyor bak.
Ya nereye geliyor ya? Nereye geliyor?
Burası neresi? Kirve.
Mekan.
Küfür etme lan. Çık sus.
Suyun gözünden bir avuç içip gideceğiz dayı.
Bize geliyorlardı, yan çevir.
Yan çevirdiler.
<laughs> Yan çevirdiler.
<laughs>
<chuckles>
Yan çevirdiler.
Mustafa sana çevirdiler.
Şu adam parasını verip şivesi kaymaya başladı.
Oha iyi. Adamların hepsi burada beyler, hepsi.
Marked a location.
Ya sikeceğim şimdi.
Adam parasını verip.
Aa kıyafet var. Bak şimdi çok
Allah sinirlerim bozuldu ya, yemin ederim.
O M4 var.
Marked a location.
Supportla abi beni, geçiyorum abi.
Sen neredesin? Gel gel. Geç geç. Aa,
Geçip mi geçip mi karar verir.
sıkmadı lan adam.
trafik polisi. Geç geç dur. Bekleme yapma.
Fırat Reis sen de geç. Buraya geçti adam.
Geçeyim mi?
Marked a location.
Geç geç, sen de geç.
Geçiyorum Murat.
Yavuz Reis seni bekliyorum, hadi sen de geç.
Gel gel geç.
<laughs> Şey ördek anne gibiyim ama.
Bize bence heyecan yaptırıyor.
Valla.
Gel gel gel.
Bir tanesi burada.
Marked a location.
Geç geç.
Aha.
Kim bu?
Aa, bunlar çatışıyor lan.
Sabahattin Cem. Elif Şentürk.
Oo, profesyonel oyuncu.
Semih Şentürk.
Elif Şentürk diyor.
Semih Şentürk.
Demiş.
Ulan Yavuz Reis. Hala buradayız.
Hırvatistan attığı gol hala akıllarda.
Batistuta.
Şatafuta.
Pompacı Cemil. Naoya Komamachi.
Taçsız Kral Pele.
Şadavalataçi.
Fenerbahçeli Cemil.
Hepsi ünlerini.
Daha aslında girip.
Aha, hello.
Helikopter alındı.
O ne lan?
Aha tank.
Ay kanka.
Oo, burası var.
Havada keklik gibi gidiyordun. Can.
Beyler önümde adam var.
Hadi ne diyorsun Faruk?
Çatıda atlıyor. Üstümde. Toki.
Ne demek ha?
Yapma yanarız.
Yapma yapma öyle şeyler söyleme Fırat Reis.
Çatıda mı?
Adam üstümde.
Beni bekler misin abi? Beni
Evet, birbirinizi bekleyin.
Helo'ya bindi kaçıyor.
Birbirinizi bekleyin.
Helo'ya bindi kaçıyor.
Abi siktirsin gitsin boş.
Allah Allah.
Ya bırak, dert etme bu kadar ya. Gidenin arkasından niye bu kadar çok serzenişleniyorsunuz kardeşim, bırakın.
Abi gidemez. Nereye gidiyor ya? Yok öyle bir dünya.
Bırak. Bırak gitsin kardeşim.
Her gideni bıraksaydık.
Yapma kardeşim ya. Ulan Fırat Reis.
Hala.
Beni Adem silmiş ya, ben Adem'in beni neden sildiğini ben öğrendim.
Niye siz?
Geçen gün manitasına bir şey dedik ya, ondan silmiş beni.
Ne zaman manitası?
Ya hani ama ben manitası olduğunu biliyordum. Dedim o Ayşe Ayşe burada falan filan. Bu ayağı yaptık, acaba onu mu alındı?
İyi.
Beni ondan silmiş herhalde. Canlı yayın izlemiş.
Geçmiş olsun abi, çok üzüldüm.
Çok üzüldüm la. Oğlum önde kim roket atıyor lan o tarafa?
Kapıyı açıyorlar ya.
Ha, kapı açıyor doğru.
O tank gitti değil mi?
Teyzemin çocuğu McManaman.
Icık sessiz olur musunuz?
Gıcık.
Aa burada adam var.
Marked a location.
Oğlum bu Helo'ya bindi gidiyor lan. Size geliyor. Çatıya indi. Ay roketi var dayının.
Hop. Girdim içeri.
Hiç fark etmez. Nasıl bir devran?
Ay canı sıfır. Bombacısı var dikkat edin. Ya nasıl düşmedin ya?
Be.
Nasıl düşmedin ya? Roketi var bomba. Aa düştü. Mustafa vurdu.
Burada benim önümde adam var.
Biliyorum senin önünde de adam var. Beklesene. Hemen dalma.
Ya bir roket bulabilsem. Arkaya atladı kaçıyor. Aha Eva.
Evoç.
Aa, knockout.
Ben seni tavalamaz mıyım? Gel buraya gel. Gel. Gel git.
Dur dur.
Ya ben
Aa! Bu kim lan?
nereden vurdu seni VSS'le?
Bombacısı var.
VSS. Adam deride, dere kenarı.
Peki kurtarabiliyor musun?
Kurtardım.
Ulan dere kenarında nerede vurdu seni Faruk?
Abi bak vuruyor onu.
Dere kenarından gidiyordum. Gidiyordum. Ne oluyor lan?
Mustafa adamın bombacısını aldın mı?
Thank you.
Hayır.
Ben aldım.
Onu niye almadın?
Ben aldım
Ha.
Ben sizin
onu.
Ha.
yanınızda bile değilim abi. Nasıl alabilirim bombacıyı?
Lan bu VSS ne biçim silah lan?
Onu. Öyle baba.
Bize hiç fark etmez.
Roketi ben alayım bari.
Dönse de devre.
Fırat Reis.
Help!
Ah!
Aa.
Batu vuracağım diyor.
Evet.
Bak üste gidiyorsak eğer.
Sen uzaktan destek olacaksın, biz kapatacağız.
Keşke Aa adam yok yok. Oo adamlar Fırat Reis. Kaldırmada adamını kaldırıyor. Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Marked a location.
Bak yatıyor.
Durayım mı? Ne yapayım?
Tüh Allah'ın belası seni. Abi bir uzak mı? Solda adam var. Solda, o sola oyna.
Marked a location.
Bakıyorum. Baygın lan.
Neredeki baygın? Hayır hayır solda.
Önümde önümde.
Senin önünde de adam var. Kaldırmada bak. Şurada şurada şurada.
Marked an open door.
Abicim önünüzde adam var ya.
Aldım ya, sıkıntı yok.
Aa bak burası burası bak. Bu adam işte.
Watch out!
Bu adam bu adam bu adam.
Gördüm tepede tepede.
Marked a location.
Onu vursam var ya efsanesi.
Moruk adamın yeri iyi.
Abi evin içinde adam var.
İçeri girmeye çalış.
Evin içinde adam var. İnşallah evine Nasıl kanka?
İçeri girsen.
Tamam ben içeri gireyim de sen evi.
Lan ne oldu?
Ya Mustafa ebenin
Vallahi Mustafa evinin şeyi oldu yani ha.
ya sıçmaya girecek
Marked a location.
Ben gidip mi?
zamanım.
Fırat Reis çıkıyor sanki.
O kapıda mı?
Ya dur ben şöyle bir aşağı ineyim. Sen orayı darla.
Tamam oldu.
Heh. Şimdi kaldırmak istiyorsan kaldır.
Dur bir dakika abi canımı basayım bir.
Şimdi kaldırmak istiyorsan kaldır.
Okey.
Murat sola yap.
Vay anasını hangi ara geldik lan biz buraya?
Murat sol.
Fırat Reis gel. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Oğlum gidiyor görüyorum da. Aman ha. Vuram.
<laughs>
Mazot basıyorum inşallah bitmez yolda.
Adam döndü ya. Diğer <laughs> taraftan roketine gidiyor.
Bas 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 bastım.
Oo üst dolu.
Niye gitmiyor?
<laughs> Mustafa arabayı batırdı Mustafa.
Aleykümselam Miraç.
Thank you.
Gaz yemedi abi. Tüpten benzine geçince.
Tüpten benzine mi kardeşim?
Araba. Aa, bizimkiler.
Bizimkiler arabayla geldi. Oo loot'a bak. M4 var. Ananı satayım nasıl loot lan öyle?
AVM var Mustafa.
Abi.
Sattığımının.
Üstü darla üstü darla.
Mustafa AVM mi?
Anasını.
Sümüğüm kaşındı.
Bugün kaşındı.
Sümüğün nasıl kaşınıyor abi?
Beyler kıyafet kim?
Benim sümüğüm kaşınıyor. Burnum da kaşınsın.
Yavuz gel benimle.
Dürbün yok ya.
Dürbün mü? 6 vereyim sana.
Vallahi çok makbule geçer.
Ama buraya gelmen lazım.
Geliyor geliyor.
Beyler bak şimdi ne yapıyorum izle bak bak.
Dur Mustafa'yı da bekle.
Oo.
Baygın al biz de alacağız.
Hadi be basmadım vallahi sırf Mustafa'yı bekle dedin diye.
Mustafa.
Mustafa al sana 6x. Aman benim kask yok ya. Adam çatıdaydı vurmadım ha. Bak şimdi bu
Baygını alın vuracağım.
Marked a location.
tarafta bir tanesi çatıya çıkıyor çatıya çıkıyor.
Alacağım.
Aha.
Ben çıktım şimdi bakacak Mustafa rahat ol sen.
Ya ne bakacak abi bakmaz o.
Bakar sen rahat ol be kardeşim ya. Sen hiç güven sıfır. Al baktı işte adam. Al yine yedi. Buradan bakıyor.
Marked a location.
Ha tünel giriş kapı girişi.
Marked a location.
Oo çok yedi lan. Canı sıfır. Dal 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 canı sıfır. Bir tanesi canı az.
Arabayı kilitledi biri.
Ya araba kilitleyene kilitleyene.
Şey kapı az.
Mustafa sen bir çık geride dur.
Yediniz siz orayı. Siz orayı yediniz. Siz orayı yediniz.
Help! A weapon crate has been dropped.
Oo pompaladı. Oo ikinci pompalıyı vurdu.
Ya vay arkadaş.
İki. Adam peş peşe iki pompalı çaktı lan.
Allah helal olsun.
Adam bize belki de drop shot attı.
Adam burada kulübe içi.
Marked a location.
Gerçek adam.
Yemin ederim hayatının vuruşunu yaptı herif.
Thank you.
Ben şu sıkan adama bakacağım ya.
Adam şeyde kulübe içinde. Sensiz kaldım.
Thank you.
Sizde fişek vardı attınız mı? Lan adam fişek indiriyor.
Atayım mı?
Şeyden Mustafa
Oğlum kim atıyor lan?
Kim nereye yatıyor?
Mağara tarafı mı atıyor? Ben mi yanlış görüyorum?
Help!
Kulübeden atıyor ya. Şu
Watch out!
Ya kulübe dedim ya size.
kulübeden.
10 kere dedim kulübe diye. İsterseniz gideyim arkalayayım o adamı.
Kıyafet alın beyler. Aman.
Help me, help me.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Buradan atlayabilir miyim? Atlayamam.
Ay ray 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 ray.
Ben öldüm bu arada.
Sen neredesin lan?
Buradayım ya. Adam burnumun dibine geldi.
Dur geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekle.
Thank you.
Ya şu kulübe ne oldu? Yan evimde adam var. Bot gibi oynuyor ama.
Yan evin şu mu?
Burası ha burası.
Marked a location.
En son oradaydı.
Adam karşıdan atıyor lan 3 katlıdan.
Karşıdan da atıyor oğlum. Karşıdan da atıyor.
Atıyor ya zaten.
Bana koyayım, cana bak.
Oğlum sen susturucuyla beni vur. Ben sana her şeyi vereceğim. Fırat Reis içeride olması lazım.
Lan sokarım.
Güdümlüsü vardı herhalde.
Adam dörtlü aldı buradaki.
Harbi mi lan kardeş? Çatıya çıkıyor.
Mustafa bombacı var burada.
Araba geliyor.
Alacağım abi de. Adama odaklandım ya.
Aa lan. Fırat Reis adamlar geldi lan.
Burada P90 da var.
Oğlum burada adam yok.
Beyler oğlum niye sıkmıyorsunuz?
Adam gerideymiş lan.
Araba çıkıyor.
Çek onu çek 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 çek.
Tamam o gitti.
Mustafa AMR var burada. P90 var.
Sen nereye vurdun Fırat Reis?
Help!
Abi tank geldi.
Evo'ların diğer adamı.
Buradaki adamı vurdum.
Ulan kıyafeti
Geçti önüme.
Aa burada burada burada.
Marked a location.
alsaydık keşke ya.
Burada adam mı?
Oha lan nasıl düşmüyorsun ya?
Abi ayrıyız bak düşmeyin ha.
Headshot yedi. Yo yo headshot yedi Fırat Reis dikkat et.
Tam içeride mi? Nerede?
Dışarıda duvar dibindeydi. İçeri girmiş olabilir.
Thank you.
Burada AMR var Mustafa.
Marked a location.
P90 var. Hatta
Tank geliyor Fırat Reis sana.
Tamam tamam
sandıkta da P90 var.
Watch out!
tamam.
Aman abi kask yelek gitti bende ya.
Kıyafet var değil mi sende de?
Bindi kaçıyor, bindi kaçıyor,
Oo.
Var var.
kaçıyor, kaçıyor.
Fırat Reis dikkat et dikkat et. Arka tarafına dikkat et.
Kaçıyor. 12 12 C.
Oğlum burada iki kişi daha var lan.
İndi. Köşede.
Beyler. Hangi köşe dikkat edebiliyor musun? Aa, Fırat Reis. Çok yedi Fırat Reis. Heh, Allah sana.
Kara köpek seni.
Set they have bomb sot.
Tank açı alıyordu.
Gel lan.
Bak tank tepeye doğru gitti.
Marked a location.
Bir tane adam benim önümde. Ananı satayım. Kaskım yeleğim kıpkırmızı. Adam burada.
Tank geldi.
Marked a location.
Siyah kaldırıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Alır.
Footsteps detected. Vehicles detected.
Mustafa hadi biz de gidelim. Biz de gidelim.
Firing sounds
Oy.
Gidelim, gidelim abi.
detected.
Yanıyor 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 yanıyor.
Their vehicle is smoking!
Kara köpek seni.
Tamam bayıldım sana.
Git git.
Neresi neresi neresi?
Baygına git.
Adam üçlüde. Son üçlü kaldı
Üçlüde.
Vehicle is
herhalde.
3 katlı, 3 katlı.
Son üçlü kaldı.
smoking!
Nereye gitti la bu lavuk?
Son üçlük kaldı beyler. O da kaçabilir, dikkat edin. İçeri kaçtı.
Oğlum bu Evo muydu lan? Ben tava atardım oğlum.
Evo Evo.
Tava.
Sol tarafa kaçacak büyük ihtimalle.
Oğlum salvosu var diyordunuz lan, dikkat edin.
Arkaya atlıyor Mustafa.
Tamam öldü.
Mustafa araba geçiyor orada.
Tank geldi.
Lan ayrı takımmış bunlar.
Tank geldi. Tank.
Help!
Adamlar kaç kişi girmiş oyuna?
İki takım
Çüş.
Ayrı takım teaming.
yemek yapıyor.
Bildiriyorum ben şu an. Hile. Nasıl teaming, nasıl bildireceğim?
Adamlar kaç kişi girmiş oyuna? Nerede lan adam?
Bas. Kanka çatıda çatıda.
Watch out!
Headshot yedi.
Kıyafeti var mı?
Aşağı atladı, aşağı atladı. Aşağı atladı. Roket attı, aşağı atladı. Mustafa'ya git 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 Mustafa'ya git reis.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
Beyler arka taraftan tank geldi.
Marked a location.
Fırat içeri girin. Arka taraftan tank sizi izliyor. Kaçıyor kaçıyor, buraya girdi.
Marked a location.
Şurada.
Korkusuz cif mi? Bu ne biçim?
Ya kaç takım bu?
Thank you.
Ben de piril amına koyayım.
Tank arkanızda, tank arkanızda geldi.
Biri daha var burada.
Marked a location.
Tank başkasıyla uğraşıyor.
Oğlum burada kaç kişi var ben anlamadım ki.
Evet, bunlar çok kalabalık.
Korkusuz cifi vurdum ben.
Orada bir daha var sağda.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Yoktu burada. Fırat Reis.
Adamlar kaç takım girmiş ya?
Şeyler Evo'lar iki takım girmiş ha.
Bildirdim ben ha. Siz de bildirsenize.
Çakal. Çakal seni.
Beyler gelin bundan hemen.
Aa Eti Puf oyun lan, Eti Puf öldü lan. Çakal seni. Fırat Reis loot var mı ya? Burada kask yelek.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Beyler bana kask yelek lazım. Sıfırım ben.
Bak işte şuralarda bir sürü loot var. Şurada var.
Marked a location.
Lan kardeş.
Tamam.
Niye lan?
Ya bütün her şeyi açtın abi sen.
Açmadım lan her şeyi.
Çıkmaz ki.
Çıkar çıkar.
Tabii.
Ya yükü sen alırsın.
Oo tank var. Tank nerede? Nereden atıyor?
Nereye gideyim ben de? Sağ yap, sol yap.
Arkadan mı atıyor?
Karşı karşı.
Yok karşıdan
Karşıdan geldi karşıdan.
Tankın orada.
attı.
Watch out!
Tankın orası.
Tankın orada.
Watch out!
He tankın orada durmuş. Mal. Sap. Şimdi tanka binecek. Yanına gidelim tank. Aa bir tanesi de burada atıyor.
Aha başka da atıyor. Aha önümüz lan.
Geliyor geliyor adam. Tamam yedim onu. Yedim onu ben.
Ayşe mi?
Ayşeler ölmez.
Hayır.
Vatan bölünmez.
Başka takım var mı? Git git tank oyna.
Tanka git tanka.
Tank nerede ki ne?
Altımızda.
Aşağıdaydı bak. Aa koşuyor
Ya gidiyor.
Watch out!
koşuyor. Aşağıya koşuyor adam. Önümüzde geri yaptı. Aa Marco Di Vaio. Tüh Allah belanı.
Lan niye atladınız daha?
Benim canım yok. Düşerim ha.
Kara köpek seni.
Götüm ağırdan yaralı.
Vay peki seni. Vay peki seni vay.
Şöyle bir tamir kiti alalım. Biraz 556 alalım. Devam edelim.
Aman Allah'ım tanrım neler oluyor.
Roketimizi de yenileyelim. Bunlarda bombacı kıyafeti falan yok muydu ya?
Aradığınız bomba kıyafetine şu an ulaşılamamakta.
Beyler yakıt aldık mı biz?
Aldık ya aldık.
6x bıraktım.
Basıyorum.
Anasını satayım var ya.
Hmm.
Yayını izleyen koşuyor geliyor ya. Normalde bu adamlar buraya hayatta gelmez.
Evet.
Hayatta. Bak şu team buraya, bu team buraya hayatta gelmez bir team.
İyi, iyi maç oluyor, iyi maç. Video çıkabilir ha.
Niye? Sende kaç yaş var?
Leşe değil oğlum, bir sürü adamlarla çatıştık lan.
Ha. Ha, çatışmaya bakıyorum diyorsun.
Tabii canım.
Hı.
Leş benim umurumda değil.
Az kalsın arkadan atacaktım yine.
<laughs>
<laughs>
Çakal.
Şaka yaptım şaka. O kasıyor. Neresi?
Aa, kaldırma.
Karşı mı? Karşı tamam.
Karşı karşı
Tabii efendim.
Bir dakika.
karşı karşı.
Şurada bir durabilir mi? Bakalım. Çatıya inecek adam.
Bilmiyorum.
Ah be abi be. Ah be abi be.
Çatıya indi. Herhalde çatıda adam. Yo. Santralin orada. Harikası, basalım.
Bitirme bitirme, kaldırmaya uğraşsın, biz de basalım o sırada.
Zeka küpünde.
Ha?
Ya çocuk var ya, çok akıllı, çok zeki bir çocuk ya.
Ya bırak boş yapmayın ya.
Zeki.
Fışkırıyor fışkırıyor.
Zeki zeki.
Direkt al böyle dümdük git. Dümdük dümdük.
Lan dalınır mı lan öyle manyak adamda MK4'ü var
Alınır.
Alınır abi bak.
lan.
Aha, araba geldi.
Ha şimdi yaprağı yedin. Aldık altı, ne yapacaksın? Bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. <laughs> Lan.
Aa yatıyor yatıyor yatıyor.
Lan burada yerde yatıyor, yerde.
Mark the location.
Tut tut adam tut, adam tut.
Herif neredeymiş lan? Beni tutmuyor lan beni.
Virayuga.
Ya çıkmıyor.
Beni tut ulan beni.
Virayuga öyle kaçılmaz Virayuga.
Yaga yuga şakşuka.
Thank you.
Öyle kaçılmaz Virayuga. Beyler Virayuga'ya tavaya geçiyor.
İstediğin abisi.
Thank you.
Mustafa öldürme Virayuga'yı. Ya da öldür gitsin, bacağı görünüyor. Aa, ne oldu lan? Teaming yaparak oynuyordunuz en son he? Kafaları.
Biraderim ağır abiler burada, ayağınızı denk
Oo, iki tane
Bir de ağacın
alın yoksa ayağınıza kaydırırlar.
siyah aldım.
arkasından nasıl geri kaçıyor?
Ay yanlış da yapıyorum.
<laughs> Ay. Ay çok komiksiniz gerçekten.
Kastı gene.
Ne?
Niye kastı?
Bilmem. Oha 556'lara bak.
Çatışası gelmiş abi, Allah Allah.
Beyler tepe tepe geldiğimiz taraf.
Tepe geldiğimiz taraf. Oha nasıl yani? Ha gördüm lan.
Hadi binelim oraya gidelim.
Hadi gidelim.
Yıkılmasaydın iyiydi ama.
Oğlum ne oldu lan?
Ne oluyor?
Nereden atıyor?
Adam Diyarbakır'dan vurdu.
Oo, sağdan atıyor sağdan.
Oradan at.
Lan Mustafa sağ taş. Sağ taş.
Marked a location.
Sıktım sıktım.
Kayadan.
Tamam o sis atar bunca.
Oy alan dışıyız ha.
Beyler helomuz var. Çıkalım kafasına konalım onu.
Çıkalım. Dağınıklar ama.
Ne?
Bakıyor oradan. Mustafa alsana şunu kafasını.
Thank you.
Beyler hadi bekliyorum.
Ya Yavuz abiyi kaldırdım.
Arabaya gel.
Sakin ol.
Takım arabaya gel. Takım arabaya gel. Takım arabaya gel. Takım. Allah takım.
Takım at. Allah takım. Oh.
Hadi.
Oh.
Nasıl dinliyor gördün mü? Tecrübeli işte adam.
Adam ekmeğini de adam.
<laughs>
Oo, helikopterden salvo atmak sıkıntı. Neyse tekli atacağım ya.
Tamam. Haydi konuşuyorsun. Burada mı bayıldı? Nerede bayıldı?
Nereye gitti? Orada orada. Kayada.
Hop. Oo, altınıza bakın altınıza.
Marked a vehicle.
Beni vuramaz o. Rahat oyna.
İkiler.
Ben birini düşürdüm.
İki kişiler. Tamam. Diğeri de. Ha, diğeri sürünüyor mu? Tamam. Diğerini de gördüm. Bana sıkamaz o. Karşınızda.
Nerede?
Mustafa tam karşınızda bak. Bak gördün. Hop. Hadi bakayım. Eline sağlık kardeşim.
Fatih verdi verdi verdi. Öyle bir şey vardı ya.
Fatih verdi verdi verdi.
Tabii.
<laughs> Dur Mustafa bir kişi kalmış, gel oynayalım seninle.
Açarım bak ha.
Ya da bizimkileri de alalım alan dışı. Lan
Fatih götten verdi verdi verdi.
Ha, öyle miymiş? Öyle mi? Aa gördüm Mustafa, tam helikopterin ucu tepede. Zıplıyor, vuruyor, vurma Zeko Zeko.
Vurma vurma.
Ay.
Ben kaçayım da beni vurur kesin.
<laughs>
Çakal Zeko. Ne demiş? Lütfen konu hakkında ID numarası, çekim işlem numaranızı.
Ya.
27 çekim işlem numaranızı işlem geçmişten kontrol edebilirsiniz.
Abi bunun bir yumruk canı mı varmış?
We're the best.
Hastasıyız dede.